Önceki videolarımda anlattığım gibi altında artık yavaş yavaş düşüşler gerçekleşmeye başladı. Çünkü inanılmaz yükselmişti ve bu yükselişlerin arkasına da düşmesi beklenen bir şeydi. 2854 dolara kadar ons altın geriledi. 3340 seviyelerinde de gram altını izliyoruz Türkiye'de. Yani sonuç olarak altındaki bu geri çekilme önemli. Şimdi biz şuna bakmamız lazım. Bu geri çekilme nereye kadar gider? Destek seviyesi neredir? Ve yükselişe geçtiğinde de direnç seviyesi ve ondan sonraki aralık önemli bizim için. Yani sonuç olarak altında evet beklenen yükseliş oldu ama bu kesinlikle arkadaşlar sizlere bir alım fırsatıdır. Onu söyleyelim. Kesinlikle elinizdeki altınları kaybetmeyin. Elinizdeki altınları satmayın. Çünkü şu anki sistem, şu anki dünyadaki gelişmeler altının gene 2025 yılındaki belki de en karlı yatırım aracı olduğunu bize şimdilik gösteriyor. Yani çok ekstrem bir şey olacağını da düşünmüyoruz. Çünkü geçen sene neydi arkadaşlar? Geçen seneyi hatırlayın. FED olayı vardı. Amerika seçimleri vardı. Merkez Bankası alımları vardı ve altın o şekilde yükselmişti. Şimdi bu sene Amerika seçimleri gibi böyle çok büyük bir kesimi ilgilendiren ya da sistemi baştan sona nasıl diyelim farklı bir duruma getirecek bir gelişme de yok. Yani aslında 2025-2024'e göre daha fazla bilinebilirliği çok fazla. Ondan dolayıdır ki bugünkü resme baktığımızda kesinlikle altın tarafının 2025 yılında da çok güzel bir dönem geçireceğini görüyoruz. Tabii şimdi bu aralardaki bu satışlar olacak sevgili arkadaşlar. Yarın bir gün çok kısa süre içerisinde 4000'e giderse de buradan bir geri çekiliş olacak. 3700'e giderse de yani gittiği süre önemlidir. Sağlam sağlam adım adım gidiyorsa zaten orada bir geri dönüş beklemek yanlış. Ama kısa süre içerisinde altının geçmiş hareketlerine de baktığınızda eğer gerçekten ciddi bir yükseliş varsa kısa süre içerisinde işte buradan artık her an bir geri çekiliş, geri gelme söz konusu olabilir. Ondan dolayı bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmadan olaya bu şekilde yaklaşmanız lazım. Şimdi birincisi arkadaşlar bizim destek seviyemiz 2790 dolar. Nedir destek seviyesi? 2854 doların altında da düşüşler olabilir. Beklenen zaten bu. Ve bu düşüşler eğer 2790 dolardan yukarı gelirse altın için yeni bir dönem başlar. Peki bu yeni dönemde ki ilk baz alacağımız rakam nedir? 2885 dolardır. Yani 2790'dan döndü, 2885'e bakacağız. Ve orayı da geçerse direnç noktası olarak 2950 dolarları konuşacağız ki 2950 doları bulduktan sonra çok kısa süre içerisinde 3000 ile 3050 dolar arasını da çok kısa süre içerisinde görebiliriz. Ama tabi dediğimiz gibi ilk önemli olan nokta 2790 destek seviyesi arkadaşlar. Kapanış 2854. Eğer bu düşüşler 2790'ı geçmediği sürece oradan tekrar bir dönüş olabilir gibi duruyor ve bu dönüş ilk önce 2885'e, daha sonra da 2950'ye uğrar. Ons altın anlamında böyle bir resim, böyle bir senaryo bekliyorum. Gram altın anlamında ise şöyle bir durum var. İlk olarak 3270 destek. Yani bugün 3340'lardaki gram altının 3270'lere düşmesi sizi şaşırtmamalı. Onu söyleyelim. 3270'in altına düşmeyip buradan geri döndüğü zamanda da 3385 ve 3462 TL'lik rakamları da sırasıyla izlemeliyiz. Yani sonuç olarak 3270'in destek olduğu bir gram altın var. Piyasa pazartesi ve salı günü de altında düşüş bekliyor şekilde, kapanış o şekilde oldu, düşüşlü oldu. Bakalım bu hafta bu dediğimiz destek seviyeleri ve direnç seviyeleri gerçekleşecek mi, hep beraber göreceğiz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız.